Kuruluşu aç- açısından tek bir noktaya odaklanmıyor. Mesela sağlığa odaklanmıyor sadece. Sadece tarıma, sadece e, teknik, işte mühendisliğe, sosyal bilimlere odaklanmıyor. Tamamında bir yapı oluşturuyor ve bu yapı da e, Türkiye'deki emsallerine baktığınızda, e, e, rakiplerine baktığınızda hemen her alanda oldukça iyi olduğunu, hemen her alanda e, çok iyi olduğunu görüyoruz. E, bunun yani kuruluşundan itibaren takip edilen politika var. Minnetle anmak gerekiyor. E, kuruluşunda bir vakıfla e, güçlendiriliyor. Yapısal olarak bir vakıfla güçlendiriliyor. O, o nedenle e, vakıf e, dengeli büyümesine katkı sağlıyor. Belki sürdürülebilir bir e, yapılanmasına katkı sağlıyor. Bugün açısından baktığınızda e, on dokuz Mayıs Üniversitesi Türkiye'deki üniversitelerin arasında e, kendisini kanıtlamış. E, bölgenin e, hem ekonomisine hem kültürüne, kültür ve medeniyetine e, çok ciddi anlamda katkı sağlayan bir yapıya sahip yapısal olarak.